Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarda Brawl Stars serimizin altıncı bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Videoyu her beğenmeniz videomu keşfete düşürecektir arkadaşlar. Daha fazla kişiye hitap etmemi sağlayacaktır. Video çok güzel e, oldu diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir yenilgi, bayağı bir aksiyon, bayağı bir şeyler yaşadık. Lafı fazla uzatmaya gerek yok. Videomuza bir giriş yapalım hemen. Hadi. Aa, bende Babuleyn varmış lan. Koş koş koş. Lan koş lan koş lan koş lan.
Uçuyorum ben. Kafalarını uçacağım.
Oğlum bu ne lan?
Selamünaleyküm.
Onu mu satayım? Kaç kaç. Aha ben patladım.
Ay ben de patladım. Uzatan
Oğlum nasıl la?
öldürdü.
Oha lan, ne yapıyorlar? Çok güçlüler Kadir.
Hı?
Çok güçlüler bunlar. Aa ikisinde abo abo abo.
Aha.
Topladım hepsini.
Ben de alt, bende de bir elmas var. Ya da orta bizde şu anda da uzaktan vuruyorlar bizi.
O, patlayacaksın hadi oğlum la.
Ha baba al onları.
Aa, o şunu da al lan.
Kaç.
Onu da al lan. Onu da al lan. <laughs> Al lan al. Hadi lan hadi lan. Ananı satayım.
Kaç kaç abi kaç abi kaç.
O- Oğlum.
Aldılar.
Lan ben karakterleri karıştırdım.
Abi nasıl verdin onu? Hı.
Ha, anı. Oha.
Bu, bu zaten öldür. Baba ay.
Abi kaç kaç kaç.
Oğlum bende yok, bende yok, elmas yok. Oha ben patlayacağım.
Geliyorum baba yanına.
Patlat patlat. Aha patlat. Ölmedi lan. Gittik oğlum gittik.
İlk elden kaybettik.
Vallahi.
Abo.
Oğlum niye?
Sevdiler.
İyi geçtiler içimizde.
<laughs>
<laughs> Ya ben... <laughs>
Ama ben beş leş almışım abi.
La oğlum bu bize uzak mesafe lazım. Onu nereden bulacağız?
Bak mesela baba bak e, füzecim var. Uzak mesafe.
Şeli o Nita nasıl?
Baba Nita uzaktan vuruyor, ayısını çıkartıyor.
Şu Şili o silahtı. İyi neyse. Şu ne? Jesse'ye.
Jesse hani şu e, küçük bir şey çıkartıyordu ya o karakter.
Uzaktan mı vuruyor?
E şunu oynayayım mı ikine? Ya da dur ya, ben kendi karakterimi alıyorum.
Bildiğin aşağı şuna.
Savaş topu oynayalım.
Hadi.
Benim o dokuz seviye. Shelby. Ha, Shelby diyorum.
Benim altı. Gitmiyor lan.
Neye gitmiyor?
Oğlum niye yenemedik biz ya? İçimden biz oyuna yenileceğiz diyor. Hoş.
Ben topu bir alayım. Tamam mı? Orada
Oha. Oğlum bizim karakterlerimiz çok güçlü. Adam bana bir kere vurdu. Aha top burada.
Max olabilir mi karakter?
Ana. Hadi lan vur lan.
Vuruyor.
Vur. İşte bu.
Gol! İlk golümüz tamamdır.
Attı sonunda golü.
İkinci gol.
Vallahi. Tamam patlattık. Hani top nerede?
Ay, baba arkamızda.
Oğlum top top buradaymış lan.
<laughs>
Kendi kalemize gol atar mıyız sizce?
At atılmıyor.
Atarız.
Aha ben gole gidiyorum.
Baba at, baba at. Gol.
Ayda! İşte bu.
Haydi. Ben oyalarken sen de çaktın golü.
<laughs>
Hadi bakalım. <laughs>
Bak.
Haydi.
Arkası.
E bu bahaneyle kupa kasarsın sen de. <laughs>
Oğlum aha bir Ender geldi. Süper Ender geldi.
Baba bir şey diyeceğim.
Süper Ender geldi. Bir dakika oğlum deme. Ha şimdi hadi. Ne geldi? Oha. Oğlum ben şu karakteri alamadım ya.
Gizemli. Ne verdi?
kırk dört elmas. Şimdi söyle oğlum ne diyordun?
Ee, bence bir, bir el daha savaş topu oynayalım.
Aa, Shelby'nin kıyafeti geldi
Ee,
Yani senin görevin tamamlanıyor.
bana. Şey, Jack, Jack'in kıyafeti geldi.
iyi hadi.
Sana ne geldi?
Bana bir şey gelmedi. Ha, hazır.
Bana Jack'in kıyafetini verdi.
Kadir hazır.
Bir saniye.
Hadi. Oğlum bu şu Seriat'ın Avro sekiz var ya. O yine vallahi yine geldi.
Ha, gene geldi.
Bir de uçan tekmeci var ya. Ha?
Oha oha. Adam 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 ne yaptı lan öyle?
Aldım baba topu. Ay. Hepimize.
Oğlum tek aha vallahi gol.
Baba gole geliyor.
<laughs> Irmak Aksoy.
Ala la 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 la.
Gol. Avrupa sekiz attı golü.
<laughs>
<laughs>
Çok komik oldu ya.
Korktuğum başıma geldi lan. Oğlum ne yapıyor la bu?
Abla sekiz gol attı.
He.
Uçan tekme attı.
Uçuyor abi o.
Abo yine geliyorlar.
Geliyor. Gene geldi.
Oğlum adam bize tek geçti lan.
<laughs> Abi
<laughs>
O son savaşı kazanmamamız gerekiyor.
içimizden geçti.
Vallahi Avro sekiz dedim ama İyi geçirdiler ha.
Aynen.
Ne oynuyoruz?
İçimizden fena geçtiler. Savaş topu mu gene?
Ee,
E, elmas kapmaca oynayabiliriz.
tamam, oynayalım. Oğlum hiç, hiç şanslı gelmedik ya.
Aha benim Mortis açılacak birazdan.
Bir ileri gidiyoruz, iki geri gidiyoruz.
<laughs> Hiç sorma abi.
Of.
Vallahi ananı lan o kadar lan oğlum koş lan koş, elmaslar topluyor, niye kaçıyorsun Kadir? Lan Kadir, elmasların hepsini de kaçırdın lan.
Kaçmaz kaçmaz.
Aa!
Aha bana tek attı. Orada kaçmayacaktın Kadir.
Ha, baba sen hepsini al. Ha.
Oğlum ben de onu patlattım lan.
Bunu alalım.
Aldın mı ondan elması?
O,
Almış.
Aa, kaçtım. Dört elması da aldım.
oğlum aldım kaç.
Dört elması da aldım.
Kaç kaç kaç.
Kaçıyorum.
Ben de beş aldım.
Bak. Baba kaç.
Çık çık oradan çık. Heh, git.
Sanırım tutamasın.
Kaç sen kaç.
Saklanın abi saklanın. Ben oyalanacağım, saklanın.
Ha, tamam. Saklan.
Gel gel gel. Gel gel, o da saklandı salak. Gel. <laughs>
Tek attım yanıma gelirken de.
<laughs> Bu kadar basit. <laughs> Abi biz bunda iyiyiz.
Ee,
<laughs> Elmas kapmacada.
ya hepsinde deyiz de.
Benim elmas kapmaca görevim tamamlanmış. Bak.
Ha ben de tamamlandı.
Baba senin elin gelmiş galiba.
Hangisi?
Bir sürü gelmiş.
Oo. Lan şu karakteri alamadım Muhammed Ali ya.
Ben aldım abi.
Baba bir tane daha o şeyden alırsın.
Mortis. İmparator.
beş yüz yirmi altı. Daha çok var ya. Hadi aç. Dur bir dakika bekle. El Nino görevini yapayım. El Primo, El Nino nereden çıktı? El...
<laughs>
Dur lan, bunda level atlanıyor.
Ben el diyeceğim.
Oo.
Çok az kaldı. Aksesuar açıldı.
Aksesuar açıldı.
Bence beni e, elması al. Yani ben meteor falan almıyor o.
Bunları alayım lan.
Bu adamı alıp bir havaya atabiliyorsun. Onda da meteor atıyorsun.
İkisini de aldım. Ama para da kalmadı. Paranın gözüne vurduk.
<laughs>
Hadi.
altı seviye bir rütbe. En düşük rütbeyle geliyorum abi.
Amca biri almış ya.
yedi bin sekiz yüz. Oğlum eğer bu güçle de adam indiremezsek yazıklar olsun.
Aa!
Oha.
Tek atıyorlar baba.
Vallahi tek attılar.
Aa, hayır, hayır, öldürecekler. Yürü git.
Aha kaç kaç kaç. Oğlum kaç.
Canım az.
O şunu al da kaç lan.
Canım da olsun.
<laughs> Şunu aldık.
Tamam sen <laughs> sen kaç.
<laughs>
<laughs> Gel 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 gel. Ne var ne var he? Ne var ne var?
Ne var ne var ne var ne var ne var ne
Ne var ne?
Hep çalamam.
var.
Oha! Oha! Oğlum.
Aa, baba.
Ben de öldürdüler oğlum. Oğlum bizim mekanı bastılar.
Arada testili oldum ben.
Basarlar tabii.
Selamun aleyküm, aleyküm.
Aleyküm selam.
Oğlum nasıl kaçırdım lan seni? Aha patlattım onu. O, o, o da beni patlatacak. Oha! Oha!
Aldık baba hepsini.
Kaç kaç kaç. Oğlum kaç.
Baba karı.
Oğlum ben ikisini üçünü patlattım. Ananı Kadir yukarı çık Kadir. Yukarı çık.
Selam. Baba sıkıştı yine sıkıştı. <laughs> Elmasları, elmasları
Oğlum o da patladı.
on üç şey var orada, koşun.
geri döndüler.
Oğlum şunu patlat hiç olmazsa lan. Patlat lan. Oğlum yanlış adama koşuyoruz lan.
Baba o yanlış.
Allah kahretmesin.
En sağda köşede.
Gitti. <laughs>
<laughs> İyi kaçırdık ama.
Aa.
Diyorum ya, bir ileri iki geri, bir ileri iki geri.
<laughs>
Bu videoda böyle oldu.
Aynen.
Arkadaşlar bizim daha güzel oynayabilmemiz için videoyu beğenmeniz gerekiyor. Videoyu beğenirseniz de YouTube'da keşfete düşeriz. Desteklerinizi bekliyoruz. Hadi hazırım ben. Ama elmas kapmaca oynamayalım oğlum ya.
Ben hazırım.
Tamam başka bir şey.
Ne oynayalım?
Ee, baba oynamadığımız maden arabası tamam.
Aha onu o, aç onu. Hadi hazır. Oğlum şu karakteri alasıya kadar ben herhalde böyle gideceğim.
Buna mı geçtik gene?
Biz her şeye geçeriz Kadir. Hadi.
Baba ben direkt koşayım maden arabasına.
Tamam. Sen koş.
Siz de onların maden arabasını itmesini engelleyin.
Tamam.
Kendileri öldürün.
Şu gerizekalı. Oğlum lan geriden geriden vurdu ipne lan. Bak lan bak bak bak. Ananı içimden geçti.
Ben birinin içinden geçtim, biri de benim içinden geçti.
Aa, vuruyor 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 vuruyor. Vuruyor.
Vuruyor oğlum, ben de görüyorum. Geldim.
Hayır. Dur dur. Onlar şu an bizden öne geçtiler.
Dur dur
Baba
O iki kişi birden gidiyorlar.
dur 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 dur. Dur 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 dur.
ben, ben mi durdurayım?
He he.
Tamam. Sen, sen baba orada ol.
Tamam durdurun. Oğlum yetmiş beş yetmiş altı oldular.
Baba dur. Gel geç.
Tamam.
Yürü Mali, yürü yürü.
Tamam gidiyor şu an. Oha benim içimde nasıl geçti lan öyle. seksen dörtte kaldık.
Baba koşuyor.
Tamam. seksen yedi geldim ben de. Geldim yanına.
Baba gel çabuk. Baba.
Tamam geldim.
Baba.
Yürü Mali, yürü Mali, yürü Mali.
Hadi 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 hadi.
Kazandık.
Evet, bu kadar.
Vallahi kazandık.
<chuckles>
Ay, çok stresliydi.
Zor da olsa.
Ee.
<chuckles>
Neyse buraya kazandık. Burada oynamıyoruz beyler.
Tamam.
Başka bir yer.
İki görevimiz tamamlandı.
<chuckles> Tamam, başka yere geçelim.
<laughs>
<chuckles>
Hadi.
Aa, iki tane özellik.
El Primo. Ne oynuyoruz lan?
Ee, tamam. Oynayalım. Ne oynayalım?
Oğlum bende de El Primo var. He. Ne? Elmas kapmaca aç.
Tamam.
Aç.
Ondan sonra da bir savaş topu oynayalım. İkinci kez yapmacayı da oynamayalım.
Tamam.
<chuckles>
Koş.
Geldi karşı.
Oğlum ilk önce ortaya kapan.
Neye geldi?
İyi burası çok basit lan. Bunlar basit. Bunlar yeriz.
Ben şu hemen kafalarını atlayacağım baba bak. Kafalarını.
Ben üçün beşini ortadan daldım. Aha ikisini de almışım lan. Aha dur dur. Onu, onu da alayım. Oğlum ben öldürecek ayı.
Baba.
Ayı ben öldürecek. Kaç.
Sahiplerini öldürürüz, ayıyı öldürürüz. Hayır hayır. Dokunma bana, dokunma bana.
Kaç. Aha.
Baba al elma.
Geliyorum. Geldim geldim geldim. Geldim geldim. Oha aha al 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 al. Oğlum topla orayı, topla topla.
Baba baba.
Oğlum ben geldim ben aldım aldım aldım.
Aa.
Oğlum nasıl ateş ediyorlar lan bunlar? Gel gel. Ha, şimdi ne bok yiyeceksin? Ha? Şimdi ne yapacaksın sen? Ne yapacaksın şimdi?
Teslim ettik. Hayır hayır hayır.
Kaç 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 kaç. Muhammed Ali kaç. Oğlum orada seri atan birisi var.
Şu sekiz bit lazer atıyor.
Ana. Aha bana sıkıyorlar. Bana sıktılar.
Şimdi baba sen şu an bizim gururumuzsun.
Aha o, o, o da gitti.
Antalya'ya
Patladı.
Ay.
Oğlum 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 oğlum. Oğlum orayı al al topla orayı. Çok pis oldu ya.
Oy oy oy. Baba şunu kes şu yanındakini. Kaç. Kaç.
on dört aldılar.
Aa, ama bir işe yaramaz ki.
Of, he- hepsi de gitti.
Al şunu. Alacağız.
Patlattın mı?
Patlattım patlattım.
Ha, yine aldım. Se şu e, seni öldürmemiz lazım.
Ama ben de patladım. Adam on Talya'da on altı tane şey on dört tane var.
Öldürmeye gidiyorum.
Hı. Yetişemedim la.
Ama gördüm sen.
Yetişemedim la.
Ya.
Yetişemedim lan. Oğlum bu ne la? Bu ne la?
<laughs> Bunu da oynamıyorsun.
Zaten e, başka bir karakter alacağım.
<laughs>
Almam. Kesin.
Ya El Primo iyi değil. Görev olmazsa başka bir şey oynayacağım da görev var ya. Aç. Hazır ver Kadir, hazır.
Bir saniye abi.
Tamam.
Bakalım. Çok güçlü adamlar yok.
Hadi. İşlerinde bir tek şu roketli biraz güçlüye benziyor. Oğlum iş, iş, işlerinden geçtim. Hadi hadi lan. Onu satayım.
Benim karakter güzel hasar vuruyormuş.
Abo. İyi vurdu.
Baba, ortayı koruyacak bir taret çıkardım ben.
Oğlum biz kendimizi koruyamıyoruz. Ortayı nasıl koruyacağız?
Hı.
Dördünü de aldım.
Benim küçük makinem koruyor.
Oha.
Benim küçük makineye baksana.
Oo. Oğlum ne yapıyorlar?
Güzel taret.
Kan gölüne çevirdiler burayı.
Tam tersi zehir eline. Hayır, aa, öldürdüm.
Oğlum o an sıkıştırdık, aldık tamam. Kaç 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 Muhammed Ali kaç.
Aa!
Sen kimsin de benim oğlumu orada sıkıştırırsın.
<laughs>
Terbiyesiz, gel buraya.
Baba bu arada ben bir şey fark ettim. O adamı sen öldürememişsin. Benim küçük öldürüyor.
Oğlum lan onunu. Wow, wow, kaç.
Ay, benim küçük herkesi öldürüyor.
Aha patlattım, hepsini de patlattım. <laughs> Ay.
Kaç abi saklan şimdi saklan.
On tanesi de bende. Ben yattım beyler. Oh.
İyi, iyi geceler. <laughs>
Çok güzelmiş atmak da canım.
<laughs>
<laughs> Patlat patlat.
Aa, kazandık.
Aha bu ya, işte bu ya. Bu ne arkadaş ya?
Baba, baba tamam, şimdi ikinci E, elmas kapmaca oynamayalım.
<chuckles>
Değiştiriyorum baba.
<laughs>
Kazandığımız oynamayalım.
Savaş topu. Açtım savaş topu.
Tamam. Hadi bu elde son olsun beyler. Hazır verin.
Usta çılgınlığı mı?
Ama he?
Usta çılgınlığı mı?
Ben bilmiyorum. Top çılgınlığı oğlum, top.
Ha.
Savaş topu.
Usta çılgınlığı yazıyor orada.
He, ustayız ya ondandır.
<chuckles>
İyi. Sanırım bir yere kadar sürebilir baba.
Koş koş koş. Ana karaktersize karaktersize bak karaktersize.
Karşı tarafta bul var.
Gel lan buraya. Gel lan. Abo içimizden geçti.
Aa!
Aha. Aha top bende. Evet sayın seyirciler. Ananı.
Koş koş koş.
Patladım oğlum, neyini koşayım.
Abo abo.
Oğlum o nasıl bir şey atıyorlar öyle?
Ee, su... Ah, karakterin ismini unuttum.
A- adam arka.
Baba gol.
Muhammed Ali gol- gole geliyor lan. Gole geliyor adam. Gol attı.
Oğlum attılar. He. Çok pis koydular ha. Oğlum la.
Ay, öldürüyorlar.
Ben de öldüm. Geliyor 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 Muhammed Ali gol. İşte gol. Gel.
Aha, hadi be.
<laughs>
<chuckles> Ustalığımızı gösterdiler bize bak.
Evet, içimizden geçtiler yine.
<chuckles>
Oğlum yapacağın işinde El Primo'nun da senin de. Dur lan. Bekle. Hadi bu son tur. Aç savaş topu. Savaş topu. Değiştirme. Hazır. İçlerinden geçelim.
<chuckles>
Ulan var ya.
Baba El Primo almam, hepsine tek atacağım. Ne, Max El Primo'm var.
Hadi.
Çok da Max on.
Oğlum nasıl vuruyorlar lan öyle? Aha git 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 git. Gol. Hadi Muhammed Ali. Hadi oğlum. Hadi ha gayret. Atın lan.
Gol. <laughs>
Attı.
İşte bu lan.
Baba az kalsın tutuyordu ama.
Doktorlar sizi.
<chuckles> Köftorlar sizi.
Baba meteor attım.
Oğlum vallahi.
Ne oldu orada?
Kafalarına meteor attım.
<chuckles>
Koş koş Muhammed Ali. O gol, o gol oğlum. O vallahi gol.
Gol.
Aha bu kadar lan.
Çok kolaydı.
Abi üçü birden patladı gördün mü?
Benim El Primo çok güzel kesti hepsini.
Ee. <laughs>
Oo.
Yıldız oyuncu olmuşsun baba. Hayırlı olsun.
Evet ben de yıldız oyuncuyum oğlum. Aa ben nasıl ben oldum lan?
Sen olmuşsun.
Deprem ya seninki.
Çünkü en çok adamı sen kesmişsin.
Oo yıldız oyuncu. <laughs> Aha bir görev daha bitti. İşte bu kadar.
Ha, benim de bir görevim bitti.
Öf.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Videonun başında da belirttiğim gibi videoyu her beğeniniz bizi YouTube'da keşfete düşürecektir. Daha fazla kişiye e, izleme imkanı sunacaktır. Kanalımıza da abone olursanız çok mutlu oluruz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
If you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F.